Merhaba arkadaşlar, bugün size ilmek nasıl atılır onu göstereceğim. Ben kolaylık olsun diye şu kadar bir ilmek atacağım. Şimdi ipimizi şu şekilde tutuyoruz. Şu şekilde döndürdükten sonra bir ipimizdekinden alıyoruz. Bir de ayırdığımız diğer ipten ortasından geçiriyoruz. Şu ayırdığım ip, bu da ana ipim. Şu şekilde. İlk önce baş parmağımdan alıyorum. Sonra diğer ipi arasından geçiriyorum. Baş parmağımdaki ipi alıp diğer ipi ortasından geçiriyorum. Bu şekilde. V şeklinde tutuyorum. Önce baş parmağımdaki ipi, sonra işaret parmağımdaki ipi alıp çekiyorum. Bu şekilde. Bu şekilde bitiriyoruz ipimizi. Bu şekilde bitmiş oluyor. İlmeğimiz bu şekilde.